Pardon, merhaba. Ben Bosporus Anti'yi arıyordum da Zeki Bey'le görüşecektim.
Buyurun benim.
Hah, merhaba, Mine ben. Telefonda konuşmuştuk.
Hanımefendi, telefonda da söyledim size, satmıyorum.
Anlıyorum. Anlıyorum ama o eser benim için çok önemli.
Neden önemli?
Çünkü aile yadigarı. Yani Süleyman Efendi benim dedemin dedesiymiş. Dedem de hayatı boyunca o makasın peşinden gitmiş. Tam bulduk derken de...
Anlıyorum ama geç kaldınız. Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Ya lütfen, gerçekten çok önemli. Eseri de açılış fiyatından aldığınızı biliyorum. Yani paranızı direkt verebilirim. Hemen şimdi nakit olarak.
Eşime hediye olarak aldım ben o eseri Mine Hanım. Önemli olan parası değil. Şimdi izin verirseniz
Peki eşinize başka hediye alsak?
olmaz. Size iyi günler.
Ama... Taksi! Taksi! Şu arabayı takip etsene abi. Zeki Bey!
Beni mi takip ediyorsunuz siz?
Evet, sizi takip ediyorum ama isterseniz etmeyebilirim. Yani ben de sizin yanınıza binerim arabaya, gideriz makası alırız ha?
Hanımefendi, satmıyorum dedim. Satmıyorum.
Zeki Bey çok önemli, ne olursunuz ya. Bir dinleyin beni, oturup konuşalım. O makas benim için gerçekten çok önemli. Lazım o makas bana. Zeki Bey lütfen. Zeki Bey! Zeki Bey! Ya taksi! Kadın manyak çıktı resmen ya. Daha beni görür görmez üstüme taktı. Bir şey de sorulmuyor.
Neden böyle oldu peki?
Bilmiyorum. Ben içeri girdim, dedi ki açık arttırmaya gidiyorsun. Bir tane antika makas mı varmış ne? Pardon, çok özür dilerim, sanat eseri. Onu almam gerekiyormuş.
Alabildin mi bari?
Yok, dün satılmış. Aradım telefonla söyledim. Dedim ki satılmış. Yarın masam da olacak dedi ve telefonu yüzüme kapattı.
Aa, manyak. Ne yapacaksın peki?
Adamı bir şekilde buldum. Çıktım karşısına yapıştım. Bir sürü yalan söyledim. Dedim ki aile yadigarı. Hiç umurunda olmadı ki.
Yapacak bir şey yok. Gidip kadına doğruyu anlatacaksın.
Hayatta olmaz.
Neden?
İlk işimde başarısızlığa uğramak istemiyorum.
İyi de Mineciğim, senin suçun yok ki, kadının hatası. Müzayedenin dün yapıldığını bilmesi gerekirmiş.
Yok ya, kesin biliyordur o. Beni denemek için yapıyor.
Ne yapacağım peki?
Bilmiyorum. Bulacağım bir şey.
Nereye?
Üstümü değiştireceğim. Daha adamın karşısına dikilmem lazım.
Adresi nereden biliyorsun?
Buldum.
Mine şunu Atakan'a verir misin? Ya geçen gün bana bir para vermişti ya, pastanedeki payımmış.
Evet.
Ne evet o işte. Atakan'ın bir kuruşunu bile istemiyorum.
İyi de bu senin paran.
Ya istemiyorum ama.
Git kendin ver o zaman.
Mine ne olur ya. Atakan'la yüz yüze gelmek istemiyorum. Hadi sen ver ne olur.
Ya Güven hadi ama.
Ya söyledim ya.
Ben senin burada olduğunu bilmiyordum. Atakan burada mı?
Buradayım.
Merhaba, ne haber?
İyi. Ne haber?
Bu ne?
Suya verdiğim 5000. Kabul edemezmiş, öyle diyor.
Öyle mi? Niyeymiş o?
Atakan beni karıştırmayın ya. Yani git parayı ver dedi, ben de getirdim. O kadar. Çok istiyorsan sen git sor.
Çok sağ ol Mineciğim.
Merhaba.
Aslı nerede?
Şimdi çıktı.
Güven dur bekle. Sonra görüşürüz kardeşim.
Tamam.
Olur olur.
Al canım.
Sağ ol. Neyse ben kaçayım. Tamam.
Bunu da al istersen. Suya söyle. Parayı istemiyorsa gelip kendi söylesin.
İyi tamam.
Ne haber? İyi.
İyi geceler.
<clears throat> Sana da.
Bilet işini ne yaptın? Hallettim. Ne oldu, bir şey mi var? Yok, sorma.
Filan koysaydın, öyle ortalıkta bırakırsan olacağı bu.
Kusura bakma, akıl edemedim. Sen düşünürsün artık bir şeyler ha? Sağ ol. Sayende Aslı'yla da karşılaştım zaten.
Nerede, Atakanlar'da mı?
Evet.
Aa, güvenle kalmıyor mu?
Bilmiyorum ki, oradaydı işte. Deniz'i de gördüm. Tam oldu yani her şey.
Aa, gitmemiş mi o?
Bilmiyorum ki. Yani ben Su, ben seni daha sonra arayayım ya.
İyi tamam. Ben Halil'den öğrenirim nasıl olsa.
Tamam, hadi bay bay. İyi akşamlar.
Yine mi siz?
Evet, yine ben. Doktor bugün yarın diyor. Biz de başında bekliyoruz. Son isteği bu gerçekten. Dünya gözüyle bir kez daha görsem başka hiçbir şey istemem diyor.
Çok üzgünüm Mine Hanım. Dedenize de acil şifalar dilerim. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Merhaba.
Yine mi geldiniz siz?
Evet, ben hiç gitmedim ki. Burada bütün gece oturdum, sizi bekledim.
Hanımefendi, madem dedenizin durumu bu kadar kritik, Süleyman Efendi'nin makasına benzeyen bir makas bulsanız.
Olmaz. Yani bunu daha önceden denedik. Anlıyor. Hemen de bizi kovuyor yanından öyle olunca.
Öyle mi?
Evet öyle. Hatta bizi evlatlıktan reddetmeye kalktı. Beni, annemi.
O zaman yapılacak bir şey yok.
Veriyorsunuz yani.
Hayır, vermiyorum.
Zeki Bey. Tamam. Yalan söyledim. Aile yadigarı falan değil bu makas. Ben çok zor günler geçirdim. Gerçekten. Hepsi üst üste geldi. Kendimi eve kapattım. Ne kimseyi görmek istiyordum, ne kimseyle konuşmak, ne bir şey yemek. En sonunda benim ev arkadaşım kendine bulduğu işi bana pasladı. Çünkü kafamın dağılması gerekiyordu. Tabii ben bu işe başlarken ne Bonema'nın neresi olduğunu biliyorum. Ne Lerzan Hanım'ı tanıyorum.
Lerzan Önsel'le mi çalışıyorsunuz siz?
Evet, tanıyor musunuz?
Gıyaben.
O zaman başıma neler gelebileceğini biliyorsunuz. Zeki Bey, gerçekten bu kadar zor durumda kalmasam sizi böyle rahatsız etmem. Ne olur yardım edin ya.
Değil mi müzayedeye?
Maalesef.
Ne yapalım? Lerzan Hanım'a kendi söylersin artık beceremediğini.
Müzayedeyi kaçırdım da bunu kaçırmadım.
Nasıl ya? Nasıl aldın? Sen versene şunu bir bana.
Lerzan Hanım, istediğiniz eseri aldım efendim.
Koy oraya. Sen ne yaptın peki? Sana soruyorum.
Ben...
Mine'ye ne yapması gerektiğini ben söyledim. Öyle değil mi Mine?
Hı hı, tabii.
E iyi. En azından söyleneni anlıyorsun. Git şimdi. Bir daha da sakın bu berbat şeylerle gelme buraya.